Gece yarısına yakındı. Şehir uyumuyordu ama yavaşlamıştı. Sokak lambaları kaldırıma uzun gölgeler düşürüyordu. O gölgelerin birinde Ali duruyordu. Elindeki anahtar ağırdı. Kapıyı açabilirdi ama elini kaldırmıyordu. Bu binaya yıllardır girip çıkmıştı. Ama ilk kez kapı bu kadar uzak görünüyordu. Sanki bir adım atsa geri dönüş kapanacaktı. Ali anahtarı cebine koydu. Başını kaldırdı. Gökyüzü kapalıydı. Ay görünmüyordu. Bu da içini daralttı. Çünkü insan karar verirken ışık arardı. Binanın girişinde küçük bir tabela vardı. Eskimişti. Yazılar silinmişti. Ama Ali ne yazdığını biliyordu. Burada çalışıyordu. Ama bu gece çalışmak için gelmemişti. Cebinden telefonu çıkardı. Saat ekrana vurdu. Geri dönmek için hala vakti vardı ama beklemek için yoktu. Kapının önünde bir ses duydu. Yukarıdan. Bir pencere açıldı. Ali? Ses yaşlıydı. Ama netti. Ali başını kaldırdı. Üçüncü kattaki pencereye baktı. Işık yanıyordu. Gelmedin sandım, dedi ses. Bekliyordum. Ali yutkundu. Bu bekleyiş planın parçası değildi. Biraz geç kaldım, dedi. Bu cümle doğruydu ama eksikti. Kapı açıldı. Ali içeri girdi. Merdivenler serindi. Her adımda ayak sesleri duvarlara çarpıyordu. Bu sesler düşüncelerini bastıramıyordu. Üçüncü kata geldiğinde durdu. Kapı açıktı. İçeriden hafif bir ışık sızıyordu. İçeri girdi. Yaşlı adam masada oturuyordu. Önünde bir dosya vardı. Otur sana, dedi adam. Gece uzun. Ali sandalyeye oturdu. Ellerini dizlerine koydu. Bu pozisyon savunmasızdı. Yarın teslim günü, dedi adam. Dosyaya dokundu. Bunlar eksik. Ali başını eğdi. Eksik olduğunu biliyordu. Ama bu eksiklik kağıttan değildi. Tamamlayacağım, dedi. Adam Ali'ye baktı. Uzun uzun, bu saatte gelmem, dedi. Bununla ilgili değil. Ali sustu. Çünkü doğruydu. Adam arkasına yaslandı. Derin bir nefes aldı. Bazen, dedi, insan evrak değil, yük taşır. Ali'nin içi sıkıştı. Çünkü bu yük ilk kez bu kadar açık hissedilmişti. Pencere kenarındaki saat tıkırdadı. Zaman ilerliyordu. Ali'nin aklında tek bir soru vardı ama sormuyordu. Adam dosyayı kapattı, ayağa kalktı.
Bir şey içelim, dedi. Mutfakta çay var. Ali ayağa kalkmadı. Çünkü bu davet sıradan değildi. Adam durdu, Ali'ye baktı. Gitmek istiyorsan, dedi. Şimdi söyle. Ali başını kaldırdı. İlk kez göz göze geldiler. Bu bakışta sözden daha fazla şey vardı. Ali konuşmadı. Ama kalbi ilk kez bu kadar hızlı atıyordu. Ali yerinden kalkmadı. Sandalyenin ahşabı sırtına batıyordu. Ama bu rahatsızlık içindekinin yanında hafifti. Yaşlı adam mutfağa geçti. Dolap kapakları yavaşça açıldı. Su sesi duyuldu. Çaydanlık ocağa kondu. Bu evde her hareket ölçülüydü. Sanki yüksek ses geçmişi uyandırabilirdi. Ali masada tek başına kaldı. Dosyaya bakmadı. Bakarsa kendini de göreceğini biliyordu. Bu dosya yılların emeğiydi. Ama Ali için başka bir anlamı vardı. Bu dosya ona emanet edilmişti. Telefonu cebinde titreşti, çıkarmadı. Kim olduğunu tahmin ediyordu. Bazı aramalar cevaplanınca büyürdü. Mutfaktan bardak sesi geldi. Yaşlı adam geri döndü, iki çay getirdi, Ali'nin önüne bıraktı. Bardağın içi buğuluydu. Camın ardında çay bulanıktı. "Biliyor musun?" dedi adam. "Emanet her zaman ağır olur." Ali çaya dokunmadı. "Ben taşırım," dedi. Bu cevap hızlı gelmişti. Çok hızlı. Adam sandalyeye oturdu. Ali'yi süzdü. Bu süzüş ölçmek için değildi, anlamak içindi. "Taşımak başka," dedi. "Koruyabilmek başka." Ali'nin boğazı kurudu. Çay hala sıcaktı. Ama içmek istemedi. "Bana güvenmiyor musun?" dedi. Adam başını salladı. "Güveniyorum," dedi. "Ama güven göz kapamak değildir." Bu cümle Ali'nin içine oturdu. Çünkü o göz kapatmayı alışkanlık sanmıştı. Adam dosyayı yeniden açtı. Sayfaları tek tek çevirdi. Her sayfa bir geçmişti. "Bunlar," dedi. "Sadece rakam değil." Ali biliyordu, bu belgeler başkalarının hakkını temsil ediyordu. "Yarın teslim edilecek," dedi adam. "Ben burada olmayacağım.
Ali başını kaldırdı. "Nasıl yani?" dedi. Adam çayından bir yudum aldı. Sakin görünüyordu ama sesi ağırdı. "Sabah erkenden," dedi. "Gideceğim." Ali'nin içi daraldı. "Ne kadar?" diye sordu. Adam durdu. "Bilmem," dedi. "Belki uzun." Bu belirsizlik Ali'nin omuzlarına çöktü. "Dosya sende kalacak," dedi adam. "Bu süre boyunca." Ali'nin kalbi hızlandı. Bu teklif onun beklediğinden fazlaydı. "Yapabilirim," dedi hemen. Adam elini kaldırdı. "Düşün," dedi. "Şimdi değil." Ali sustu. Bu suskunluk ilk kez itiraz değildi. Adam devam etti. "Bu işte," dedi. "Kolay yollar var." Ali başını eğdi. Kolay yolları biliyordu. "Ve zor yollar," dedi adam. "İnsan kalanı seçerse." Bu cümle Ali'nin içini ikiye böldü. Telefonu tekrar titredi. Bu kez çıkardı, ekranda bir isim vardı. Ali'nin uzun süredir kaçtığı bir isim, aramayı reddetti. Adam bunu gördü ama yorum yapmadı. "Bazı kapılar," dedi. "Bir kere çalar." Ali derin bir nefes aldı. "Ben kalırım," dedi. "Siz yokken de." Adam Ali'ye baktı. Bu bakışta umutla birlikte bir endişe vardı. "Kalmak," dedi. "Sadece burada olmak değildir." Ali başını salladı. "Biliyorum," dedi. Ama aslında bilmiyordu. Henüz bilmiyordu. Gece ilerledi, çay bitti, saat ilerledi. Ali ayağa kalktı, dosyayı eline aldı, ağırlık arttı. Ama bu kez farkındaydı, kapıya yöneldi. Yaşlı adam arkasından seslendi. "Ali," dedi. "Bu yük seni değiştirebilir." Ali durdu. Arkasını döndü. "Beni ne yapar?" dedi. Adam cevap vermedi. Çünkü bazı sorular zamanla cevaplanırdı. Ali kapıdan çıktı. Merdivenlerden indi. Dosya göğsüne bastırılmıştı. Dışarı çıktığında hava serindi. Şehir hala uyanıktı. Ama Ali'nin içinde uzun bir gece başlıyordu. Ali sokağa çıktığında dosyayı koltuğunun altına aldı. Bunu bilinçsizce yaptı. Sanki biri alabilirmiş gibi. Yürürken adımlarını saymadı. Ama her adımda omuzları biraz daha çöktü. Bu yük kağıttan ağırdı. Telefonu tekrar titredi. Bu kez durdu.
Bakmadan cebine geri koydu. Bazı sesler duyulmadıkça zayıflardı. Eve vardığında ışığı açmadı. Ayakkabılarını çıkarmadan içeri girdi. Masaya dosyayı bıraktı. Dosya masanın ortasında kaldı. Ev küçük olduğu halde dosya daha büyüktü. Ali karşısına oturdu. Ellerini masanın altına sakladı. Bakışlarını dosyadan kaçırdı. Ama kaçmak, yok etmek değildi. Bir süre sonra dosyayı açtı. Sayfalar tanıdıktı ama bu gece başka görünüyordu. Rakamlar düzgündü, imzalar yerindeydi ama boşluklar vardı. Bu boşluklar kağıtta değil, hesapta değildi. Ali bunu biliyordu. Çünkü o boşlukların nasıl doldurulduğunu da biliyordu. Telefon bir kez daha çaldı. Bu kez cevapladı. "Geç kaldın," dedi karşıdaki ses. "Bekliyoruz." Ali pencereye baktı. Sokak lambası yanıyordu ama ışık ona ulaşmıyordu. "Bu gece olmaz," dedi Ali. Karşı taraf sustu, sonra güldü. "Dosya sende," dedi. "Bu fırsat bir daha gelmez." Ali'nin eli titredi. Dosyaya baktı. "Kolay," dedi ses. "Kimse fark etmez." Bu cümle Ali'nin içini acıttı. Çünkü doğruydu. Ama doğruluk her zaman haklılık değildi. "Yarın konuşuruz," dedi Ali. Telefonu kapattı. Sessizlik geri geldi. Ama artık daha ağırdı. Ali dosyayı kapattı. Ayağa kalktı. Odada yürüdü. Bir süre sonra durdu. Yaşlı adamın sesi aklına geldi.
Her projede karşılaşılan zorluklar, takımın gerçek gücünü test eder.
Göz kapama. Güven değildi. Ali sandalyeye oturdu.
Ancak güçlü bir işbirliğiyle en zor sorunların da çözümü bulunur.
Başını ellerinin arasına aldı. Bu yük onun için yeni değildi ama bu kez kaçamıyordu.
Modern ofis imkanları ve teknoloji desteğiyle yaratıcı çözümler her zaman yakın Zayşov.
Gece ilerledi. Ali uyumadı. Saatleri saymadı.
Başarı, güvenilir bir ortaklığın ve profesyonel hizmet kalitesinin doğal sonucudur.
Sabaha karşı dışarıdan kuş sesi geldi. Şehir hala uyuyordu.
Bizimle hayalinizdeki kariyeri inşa edin.
Ama gün yaklaşıyordu. Ali dosyayı tekrar açtı. Belgeleri tek tek inceledi. İlk kez bu kadar dikkatle her sayfa ona bir seçim sunuyordu. Ya kapatacaktı ya da düzeltecekti. Ama düzeltmek, yalnız kalmak demekti. Telefon tekrar çaldı. Bu kez mesaj geldi. Son şans. Ali mesajı okudu. Cevap yazmadı. Dosyayı çantasına koydu. Ceketini giydi. Evden çıktı. Sabah erken saatlerdi. Hava serindi ama aydınlıktı. Binaya doğru yürüdü. Kapı açıldı. İçeri girdi. Masasına dosyayı bıraktı. Bilgisayarı açtı. Ekran ışığı yüzüne vurdu. Bu ışık ona sığınak gibi geldi.
Saat ilerledikçe insanlar gelmeye başladı. Kimse Ali'ye bakmadı ama Ali herkesi hissediyordu. Bir süre sonra yaşlı adam geldi. Yüzü yorgundu ama bakışı netti. Dosyayı gördü. Bir şey sormadı. Ali ayağa kalktı. "Eksikler var," dedi. Adam başını salladı. "Biliyorum," dedi. "Tamamlamak kolay," dedi Ali. "Doğru tamamlamak zor." Adam sustu. Bu suskunluk onaydı. Saatler geçti. Telefonlar çaldı. Bazıları cevaplanmadı. Ali dosyanın başından kalkmadı. Her satırı düzeltti. Her boşluğu doldurdu. Ama kolay olanı seçmedi. Akşamüstü kapı açıldı. Bir adam içeri girdi. Yüzü sertti. "Hazır mı?" dedi. Ali dosyayı kapattı. "Hazır," dedi. Adam dosyayı aldı, sayfaları çevirdi, yüzü değişti. "Bu," dedi. "Bizim konuştuğumuz gibi değil." Ali başını kaldırdı. "Benim konuştuğum gibi," dedi. Adam bir an durdu, sonra çıktı. O an Ali anladı. Bu yol yöndedir. Ali binadan çıktığında hava kararmaya başlamıştı. Gün boyu içinde tuttuğu gerginlik omuzlarından yavaş yavaş çekiliyordu. Ama tamamen gitmemişti. Çünkü bazı rahatlamalar bedelini sonra isterdi. Yürürken adımlarını yavaşlattı. Acele etmiyordu. Bu kez kimse onu beklemiyordu. Telefonu cebinde sessizdi. Bu sessizlik ilk kez huzur vericiydi.
Her projede karşılaşılan zorluklar takımın gerçek gücünü test eder.
Çünkü artık cevap vermesi gereken bir çağrı kalmamıştı.
Ancak güçlü bir işbirliğiyle en zor sorunların da çözümü bulunur.
Eve vardığında ışığı yaktı. Dosya artık yanında değildi ama etkisi hala odadaydı.
Modern ofis imkanları ve teknoloji desteğiyle yaratıcı çözümler her zaman yakınzay Show.
Sandalyeye oturdu. Derin bir nefes aldı.
Başarı, güvenilir bir ortaklığın ve profesyonel hizmet kalitesinin doğal sonucudur.
Bu nefes gün boyu alamadığı nefesten farklıydı. Bir süre sonra kapı çaldı.
Bizimle hayalinizdeki kariyeri inşa edin.
Ali irkildi. Bu saatte kimse gelmezdi. Kapıya yöneldi. Açmadan önce durdu. İçinden geçen ilk şey korku değildi. Meraktı. Kapıyı açtı. Karşısında yaşlı adam duruyordu. Üzerinde ince bir mont vardı. Yüzü yorgundu ama bakışı sakindi. "Geç oldu," dedi adam. "Ama gelmem gerekiyordu." Ali kapıyı açtı, içeri buyur etti.
Gecenin sessizliğiyle yürüdüğünde her adımın bir hikayesi var.
Adam içeri girdi, etrafa baktı.
Işıkları söndüren apartmanlar, arka planda sessizce ışıldayan yıldızlar.
Ev sade ve düzenliydi ama yaşanmışlık kokuyordu.
Şehir sende kalan en güzel sırları saklıyor.
Bugün, dedi adam, zor bir gün oldu.
Bazen en derin anlar gece boyunca sürüyor.
Ali başını salladı. Evet, dedi. Ama gerekliydi. Adam sandalyeye oturdu. Ali karşısına geçti. Bir süre konuşmadılar. Bu sessizlik rahatsız edici değildi. Paylaşılıyordu. Sonunda adam konuştu. Telefonlar geldi, dedi. Baskılar oldu. Ali gözlerini kaçırmadı. Biliyorum, dedi. Yalnız kaldın, dedi adam. Ali başını salladı. Evet, dedi. Ama eksik hissetmedim. Adam derin bir nefes aldı. Bu kolay değildir, dedi. Çoğu insan bu noktada geri döner. Ali düşündü. Geri dönmek, dedi. Bazen ilerlemekten daha zor. Adam gülümsedi. Bu gülümseme onaydı. Dosya teslim edildi, dedi adam. Her şey olması gerektiği gibi. Ali bir an durdu. Sonra başını eğdi. Bir bedeli olacak, dedi. Adam başını salladı. Olacak, dedi. Her doğru şeyin olur. Bu söz Ali'nin içini ürpertti. Ama pişmanlık yoktu. Adam ayağa kalktı. Kapıya yöneldi. Ama çıkmadan önce durdu. Şunu bil, dedi. Bugün bir dosya değil, bir sınır korundu. Ali cevap vermedi ama anladı. Adam çıktı. Kapı kapandı. Ali kapının önünde bir süre durdu. Sonra içeri döndü. O gece ilk kez rahat uyudu. Rüyasında rakamlar yoktu, sesler yoktu. Sadece sessizlik vardı. Ertesi gün işe gittiğinde masası boştu, dosya yoktu ama bakışlar vardı. Bazıları kaçırıyordu, bazıları uzun uzun bakıyordu. Ali kimseye açıklama yapmadı. Çünkü açıklamalar her zaman iyilik getirmezdi. Günler geçti. Bazı kapılar kapanmıştı, bazıları hiç açılmamıştı. Ali fark etti. Hayatı küçülmüştü ama berraklaşmıştı. Daha az insan vardı ama daha az yük de vardı. Bir akşam yürürken durdu. Sokak lambasının altında bekledi. Bir süre gökyüzüne baktı, bulutlar dağılmıştı. Ay görünüyordu. Ali içinden şunu geçirdi. Bazen insan emaneti taşımaz. Emanet insanı taşır. Ve o an anladı. Doğru olanı yapmak her şeyi kazandırmaz ama insanın içini ayakta tutar.